Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün temel pantolon kalıbından İspanyol paça pantolon yapımını anlatmaya çalışacağım. İlk önce pantolon kalıbımızı kumaşın üzerine yerleştiriyoruz. Beşer santimetre paçalardan açıyorum. Diz hattından içeriye üç santimetre işaret alıyorum. Eğri rigayı kullanarak basen hattı ile diz hattını buluşturuyorum. Yine eğri rigayı kullanarak iç paçada da üç santimetre işaret aldığım yerden kavisli bir şekilde çiziyorum. Burada sizin kumaşınızın esnekliği çok önemli. Ben üç santimetre verdim. Bazı durumlarda iki santimetre de verilebilir. Yine eğri rigayla diz hattıyla paça kısmını buluşturuyorum. Arka paçayı da çalışırken temel pantolon kalıbımdan üç santimetre diz hattından içeriye giriş yapıyorum. beş santimetre paçadan dışarıya çıkış yapıyorum. Eğri rigayı kullanarak bu hatları birbiriyle buluşturuyorum. Pantolonun basen hattını ve iç paça hattındaki ölçüleri bozmadan bu işlemi yapmaya çalışıyorum. Temel pantolon kalıbınıza İspanyol paça kalıbını uyarlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.